Burada bir tane zayıf arı vardı. Onu yanındaki biraz daha güçlü arıyla birleştirdim. Zayıf arılarla uğraşmayalım. Hepsi bal getirsinler diye. Çünkü biz onlara bakmaya devam ediyoruz ama gelişmiyorlar. Ana arısını aldım. 3 bölmeli kovanlardan birine koymuştum.
Arada şu anda şey var değil mi?
Şimdi birleşmişler mi ona bakacağız. Gazete kağıdı var.
Gazete var, evet.
Gazete kağıdını şöyle delmişler. Buradan birbirlerine alışmışlar.
Evet, şuradan da var.
Şuradan da var. Alt tarafın ve üst tarafın durumuna bakacağız. Çoğu yerden çıkmışlar şu anda, öyle gözüküyor. Evet, bayağı çıkmışlar şuradan.
Bir saniye. Evet, buralar daha geniş açılmış.
Buraya şimdi alt tarafa indirebiliriz. Geçici durdurmayı yap bakalım. Durumu da buydu. Şimdi bunlardan bala yetişmeyeceği için sürekli de besleme istediği için ikisi bayağı bir güçlenecekler. 10 çıtayı doldurup kata gelirler bu ayın ortalarında. Şimdi bunun önüne sıralayalım şeyleri. Yavrular. Bu da yavrulu. Yavrular araya girecek. Bunda da yavru varmış. Polenliymiş. Şurada dursun. Bu da patlıyor. Yüksek başlamışlar hemen anayı alınca. Ana sütlemiş, evet. Yani bunları yok etmek lazım ki alt tarafla birleşmesi tam olsun. Yüksek başlamış hemen. Dibi boş bunu.
Başka var mı? Yani birleştirmede bunları da yok etmek lazım ki diğer anayı daha çabuk kabul ederler.
Ona şimdi kat atmayacağım mı? Sadece birinci katta mı duracak hepsi?
Evet.
Hmm.
İyice sıkışacaklar ondan sonra. Yani çok da sıkıştırmayalım. Diğerlerini sıkıştırıyoruz diye oğul vermeye çalıştılar ama. Ballı polenli bunda yavru yok. O zaman bunu son alacağız. Şu araya yavrulu var mı? Bir ona bakayım. Bu bir dursun. Yok. Bu da ballı polenli. Bunlar hep ballı polenli. Bir şuna bakalım. Bunda da hiç yavru yokmuş. Tamam. Bu ballı polenlerden tercih edeceğiz. Şu araya koyacağız. Bu yavruları birleştiriyorum. Buranın anasını kesip kesmediğini 2 gün sonra bakarız. Kesme ihtimali olabilir. Bu biraz kararmış alt tarafı.
Evet.
Bu da çok kararmış. Şunu verelim buna. Kararmışlar daha sonra dursun. Hatta buraya da ham petek girebiliriz. Şu araya. Ham peteğimiz kaldı mı? Kalmadı değil mi?
Kalmadı. Evet. Bir tane bir yeri fazla at.
Gerçi şurada vardı, tamam. Tamam, birleştirme bu şekilde. 2 gün sonra tekrar kontrol edeceğiz. Kapatalım.